Böcek fobin var senin.
Doğru.
Bunu da tutturdun mu? İnanılmaz. Bugüne kadar bu fobinle en acayip hangi ortamda yüzleşmek zorunda kaldın?
Böcek, evet hiç hoşlanmam böceklerden.
Evet.
Ee, Kara Fatma falan.
Böcek derken mesela örümcek, kara fatma, ha, özellikle kara fatma.
Evet, özellikle. Evet. Arıdan falan da korkarım da. Hani özellikle Kara Fatma. Gerçi şimdi yine daha iyiyim.
O Hmm.
Eskiden böyle gördüğüm zaman o ortamda hani duramıyordum yani.
Aa, o kadar.
Evet. En absürt yani herhalde şey Çağan'ın filminde çok yıllar önce işte bir sahne, biz de Yiğit'le arka taraftayız ve bizim daha sahnemiz gelecek, biz çıkacağız ama ön tarafta da bir sahne çekiliyor o sırada.
Hı.
Yani sessiz olmamız lazım.
Hı. Ay.
Yiğit'le şimdi böyle bekliyoruz, kendi sıramız çıkacağız ve o sırada ben nasıl olduysa yerde bir hamam böceği gördüm böyle.
Eyvah.
Ve benim mümkün değil yani orada durabilmem. Ama şimdi dışarıda da böyle Çetin Tekindor falan inanılmaz böyle duygusal bir sahne oynanıyor filan. Şimdi ben önce Yiğit'e söyledim tabii ki. Dedim ki Yiğit, ben gitmem lazım. Şu anda buradan.
Neden kara fatma var?
Neden? Çünkü Kara Fatma var burada.
Hı hı.
Gökçe saçmalama falan. Yok dedim, ben şimdi çığlık atacağım. Çığlık da atmak istemiyorum. Ama oynayamam da. Ama gidemem de aslında falan. İnanılmaz bir mücadele veriyorum orada. Ve ne yazık ki Kara Fatma bana doğru gelmeye başladı. Ve yapacak hiçbir şey yok artık. Yani sonra herkesten tek tek özür diledim tabii ki ama bağırmaya başladım ben.
Çığlık. O atıldı o çığlık.
Evet.
Çok.
O çığlık atıldı.
Evet.
Ve hani ben sadece çığlık atacağımı düşündüm ama hatırlamıyorum yani oradan sonrasını.
Ba oh.
Çağan'la başladım ben. Ve ağlamaya başladım hüngür hüngür. Ve Çağan da o kadar şeydir ki ne oldu? Hani ben bana bir şey oldu zannetti ve koşarak geldi. Ona da utandım orada bu arada. Yani bir Kara Fatma'dan dolayı o hale girdiğimi de söylemek istemiyorum ama evet, fobi yani.
Evet de fobi yani, ne yapalım şimdi?
Bu kadar.
Geçmiş olsun.
Yani yeter mi?
Tamam, yeter bu. Senin bu kadar dediğin şeyler genelde büyük. Normal insanlar bunları yaşamıyor hayat.
Hayır canım, böcek fobisi olan yok mu burada?
Hayır yok. Var, var, var. Daha iki hafta, üç hafta, hatta neredeyse bir ay oldu. Bizim Umay örümcekten korkar. Arabanın içinde bir tane örümcek görüyor. Ay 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 derken çarptı arabayı.